Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte adlar, isimler konusunu işleyeceğiz. Konumuz içerisinde özel isim, cins isim nedir onu öğreneceğiz, örnekler göreceğiz. Tekil isim, çoğul isim nedir, topluluk ismi nedir öğreneceğiz, örnekler göreceğiz ve konumuzla alakalı sorular çözeceğiz. Hazırsanız şimdi hemen başlayalım. Canlı ve cansız varlıklar ile kavramları karşılayan sözcüklere isim diyoruz. İsim diğer bir adıyla da ad diyoruz. Şimdi hemen isim örneklerine bakalım. Mesela kalem. Kalem bir isimdir. Mesela biber. Biber bir isimdir. Mesela çocuk bir isimdir. Kitap bir isimdir. Hemen bakıyorum, burada da dondurma var. Dondurma bir isimdir. Evet. Nasıl insanların Ali, Mehmet, Ayşe diye isimleri varsa varlıkların da ismi vardır. Bugün sizlerle birlikte isimlerin iki çeşidini göreceğiz. Bunlardan bir tanesi varlıklara verilişine göre özel isimler ve cins isimleri göreceğiz. Özel isimler dünya gibi, güneş gibi, ay gibi isimlerdir. Cins isimler ise dünyada kendisinden çok fazla olan isimlerdir. Masa gibi, kalem gibi, kağıt gibi isimlerdir. Bir de varlıkların sayılarına göre isimleri göreceğiz. Tekil isimler mesela masa gibi. Çoğul isimler masalar gibi. Topluluk ismi mesela ordu gibi, aile gibi isimleri göreceğiz. Şimdi hemen teker teker bu isim çeşitlerini öğrenelim. İlk önce özel adları öğrenelim. Evrende, dünyada tek olan, eşi ve benzeri olmayan varlıklara verilen isimlere özel isim diyoruz. Evet. Demek ki dünyada, evrende bir tane olan varlıklara verilen adlara özel adlar diyoruz. Mesela insan isimleri. Nedir bunlar? Ayşe gibi, Mehmet gibi, Ahmet gibi isimler insan isimleridir ve bunlar özel addır. Peki iki tane Ayşe var, iki tane Ali var, iki tane Mehmet var. Niye onlar özel isim diyeceksiniz? Ama aynı Ali değil, aynı Mehmet değil. O yüzden insan isimleri özel isimlerdir. Diğeri ise şehir isimleri. Şehir isimleri de özel isimdir. Mesela Samsun gibi, Adana gibi şehir isimleri özel isimdir. Çünkü dünyada tektir. Diğeri ise hayvan isimleri. Peki hayvan isimleri hani köpek, kedi gibi mi? Hayır, onlar değil. Hayvanlara koyduğumuz isimlerden bahsediyoruz. Mesela Karabaş gibi. Köpeğimiz var. Köpeğimize Karabaş adını koyduk. Karabaş özel isimdir. Hayvan isimleri özel isimdir. Hemen devam ediyorum. Kitap, dergi, gazete isimleri de özel isimdir. Mesela Pamuk Prenses kitabı. Pamuk Prenses kitabı derken PD, Bakın buradaki prensesteki P de ikisini de büyük yazdım. Çünkü kitap isimleri, dergi isimleri, gazete isimleri özel isimdir. Devam ediyorum. Ülke isimleri. Mesela Türkiye gibi. Evet, ülke isimleri de özel isimdir. Çünkü dünyada tektir. Devam edelim. Mesela okul adları. Okul adları da özel isimdir. Mesela Mimar Sinan İlkokulu gibi. Bakın kelimelerin ilk harfini büyük yazdım. Devam ediyoruz. Köy, mahalle, sokak adları da özel addır. Büyük harfle başlar. Köy adları mesela Şenköy gibi bakın. Şenköy. Evet. Köy adları özel addır, mahalle adları, sokak adları özel addır. Devam ediyorum. Deniz, ırmak, dağ, göl, ova isimleri de yine özel isimdir. Mesela Van Gölü gibi. Hemen şuraya yazıyorum. Çünkü dünyada tektir. Özel adlarla alakalı unutmamamız gereken şeyler var. Şimdi onları öğrenelim. Özel isimler büyük harfle başlar. Mesela Ramazan Bayramı ne zaman? Ramazan Bayramı burada özel addır. Bayram adları da özel addır ve kelimelerin ilk harfi büyük yazılır. Devam edelim. Özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Evet, kesme işaretine hemen bakalım örneğimize. İngiltere'den gelen Aslı İzmir'e gitti. Bakın İngiltere burada özel ad. Özel ada gelen den eki kesme işaretiyle ayrıldı. Aslı da burada özel ad ama ek gelmemiş. İzmir'e, İzmir özel addır. İzmir'in yanına gelen e eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Peki hiç kesme işaretiyle ayrılmayan ek var mı? Evet var. Özel isimlere getirilen c, l, lık, sız, lar ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Mesela Betüller, bakın burada Betüller, ler eki ayrılmamış. Betül özel isimdir ama ler eki kesme işaretiyle ayrılmamış. Karabaşsız yaşayamam. Karabaş burada özel addır, hayvanlara verilen addır ama buradaki sız eki kesme işaretiyle ayrılmamış. Demek ki şöyle diyelim, cılılıksız, ben bu aklımda kalsın diye hep böyle ifade ediyorum. Cılılıksız ve lar ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor. Sorularda da karşınıza bu şekilde çıkabilir, unutmayın. Özel ismi öğrendiğimize göre şimdi de tür yani cins ismi öğrenelim. Evrende, dünyada birden çok sayıda olan varlıklara verilen isimlere cins isim denir. Cins isim veya tür ismi. Peki örneklerimize bakalım. Kalem, insan, okul, ağaç, yol, dağ, ev, cadde gibi birçok örnek verebiliriz cins ismi. Çünkü bunlardan dünyada, evrende birden çok sayıda var. Şimdi hemen küçük bir bil bul etkinliğimiz var, onu yapalım.
Cümlelere bakalım ve oradaki tür yani cins isimlerini bulalım. Konya'nın denize kıyısı yoktur. Bakın burada Konya özel isim. Onu işaretlemiyorum. Deniz. Bir sürü deniz var değil mi? Akdeniz, Karadeniz, Ege Denizi gibi. O zaman deniz tür ismidir. Devam edelim. Kıyı, bir sürü kıyı vardır değil mi? O zaman deniz ve kıyı ikisi de tür yani cins isimdir. Devam edelim. Kırtasiyeden 3 kalem aldım. Bakın kırtasiye, bir sürü kırtasiye vardır değil mi? Kırtasiye de tür yani cins isimdir. Bir de kalem, bir sürü kalem vardır. Kalem de tür yani cins isimdir. Devam edelim. Bugün bahçede kitap okusak mı? Bakın bahçe, bir sürü bahçe var. Bahçe cins isimdir. Yine kitap da cins isimdir. Çünkü birçok kitap vardır. Sizlerle özel isimleri ve tür cins isimleri öğrenmiş olduk. Buradaki bilbul etkinliğinde ise kelimelerimize bakalım. Tür isimse hemen yanına T, özel isimse Ö yazalım. Şimdi başlıyoruz. Çoruh Nehri. Özel isimler arasında nehir isimleri de vardı. O zaman Çoruh Nehri özeldir. Hemen yanına Ö yazıyorum. Devam edelim. Vapur. Bir sürü vapur vardır değil mi? O zaman bu tür ismidir. Hemen yanına T yazıyorum. Top. Birçok top vardır. Hemen T yazıyorum. Tür ismi. Hemen aşağıya bakıyorum. Tekir. Hayvanlara konulan isimler özel isimdi. Hemen buraya Ö yazıyorum. Devam edelim. Ahmet. İnsan isimleri de özel isimdir. Buraya da Ö yazıyorum. Çiçek. Evrende, dünyada bir sürü çiçek vardır değil mi? O zaman buna tür isim yani cins isim diyoruz. Akdeniz, deniz isimleri de özel isimdir. Buraya da Ö yazıyoruz. Devam edelim. Adana, Adana şehir isimleri de yine özel isimdir. Buraya da Ö yazıyoruz. Bilim Çocuk, dergi isimleri, kitap isimleri özel isimdir. Buraya da Ö yazıyoruz. Devam edelim. Göl. Bakın göl isimleri özeldir. Mesela Van Gölü gibi, Tuz Gölü gibi isimler özel isimdir. Ama sadece göl yazarsak buna tür isim yani cins isim diyoruz. Çünkü bir sürü göl var. Devam edelim. Pasta. Birçok pasta var değil mi? O zaman tür isim diyoruz. Pamuk Prenses kitap isimleri özel isimdir. Buraya da Ö yazıyoruz. Devam edelim. Almanya ülke isimleri özel isimdir. Buraya da Ö yazıyoruz. Devam edelim. Mimar Sinan İlkokulu. Okul isimleri de özel isimdir. Devam edelim, diğer tarafa bakalım. Sümer Mahallesi. Bakın mahalle isimleri, sokak isimleri özel addır. O yüzden buraya da Ö yazıyorum. Saat. Dünyada, evrende birçok saat vardır. Buraya tür yani cins isim diyorum. Devam ediyorum. Türkçe. Dil isimleri de özel isimdir. Türkçe, İngilizce, Japonca gibi. Devam edelim. Doğu Anadolu. Doğu Anadolu da özel isimdir. Çünkü dünyada, Türkiye'de bir tane Doğu Anadolu vardır. Hatta burada Doğu Anadolu bölgesi yazsa B de büyük yazılır. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Bilgisayar. Bilgisayar tür ismidir.
Cins isimdir. Çünkü birçok bilgisayar var. Uludağ, dağ isimleri de özel isimdir. Bunu unutmayalım. Canik Ovası, ova isimleri de özel isimdir. Bu şekilde bir bul etkinliğimizi tamamlamış olduk. Şimdi de yanlışı bul etkinliğimizi yapalım. Cümlelerimizi okuyacağız ve özel isimlerle alakalı yanlışlıklar yapıldıysa hemen bulup işaretleyeceğiz. Oyun parkında Kerem, Melih ve Derin'i gördüm. Bakın buradaki özel isimlere bakıyorum. Kerem'in K'si büyük. Burada bir yanlışlık yok. Melih'in M'sinin büyük olması gerekiyordu. İnsan isimleri özel isimdir. Ve Derin'i gördüm. Bakın Derin bir isim. İsme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bunu unutmayalım. Yani Derin mi yazacaktık. İ bu tarafta, yani kesme işaretiyle ayrılmış olacaktı. Devam edelim. Çağla bugün okula boncuğu getirdi. Çağla özel isimdir ama doğru yazılmış, büyük harfle başlanmış. Bugün okula boncuğu getirdi. Boncuk da yani hayvan isimleri de özel isimdir. Ve özel isimlerin ilk harfi büyük yazılır. Boncuğun B'si büyük olacaktı. Ve boncuk yazıldıktan sonra bakın boncuk bu şekilde yazılıyor. Kesme işareti koyacaktık ve U'yu kesme işaretinden sonra yazacaktık. Boncuğu getirdi olacaktı. Devam edelim. Amcam bize Amerika'dan oyuncaklar getirdi. Burada ise özel isim Amerika. Ülke adları özel isimdir ve ilk harfi büyük yazılır. Amerika, bakın isim şurası Amerika, kesme işareti koyuyorum. Dan eki bu şekilde kesme işaretinden sonra ayrılacak. Devam edelim. Samsun'dan Adana'ya yolculuk uzun sürdü. Burada özel isim Samsun ve Adana, şehir adları. Fakat şehir adları özel olduğu için kesme işaretiyle gelen ekler ayrılır. Samsun'dan Adana'nın A'sı büyük olacak. Adana ya diye kesme işareti ekleyeceğiz. Devam edelim. Abim Anafartalar Anadolu Lisesi'nde okuyor. Bakın burada da okul adı var. Okul adları özel addır. Anafartaların A'sı büyük olacak. Anadolu'nun A'sı büyük, lisesinde diyor. Buradaki L de büyük olacak ve gelen ekler daha önce kesme işaretiyle ayrılıyordu. Şimdi artık ayrılmıyor. Onu da ifade edelim. Demek ki kurum, kuruluş adlarına gelen ekler bundan sonra kesme işaretiyle ayrılmıyormuş. Şimdi de varlık sayılarına göre isimleri göreceğiz. Tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi konumuzu öğrenelim. Yalnız bir varlığı anlatan isimlere tekil isim denir. Yani sadece bir tane ise varlık, ona tekil isim diyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. Masa, kalem, su, şule, öğrenci, kağıt. Bakın buradakilerin hepsi bir tane varlığı ifade ediyor. Birden çok varlığı anlatan isimlere ise çoğul isim denir.
Birden çok olacak. Örneklerimize hemen bakalım. Yıldızlar, bakın lar eki, kelebekler, öğrenciler, kitaplar. Hepsinde larlar eki var. Birden çok varlığı anlatıyor. O zaman larlar eki geldiğinde, gördüğümde çoğul isim olduğunu anlamış oluyorum. Mesela çiçek tekildir, çiçekler çoğuldur. Şimdi de topluluk ismini öğrenelim. Çoğul eki almadığı halde anlam olarak birden fazla varlığı ifade eden isimlere topluluk adı deniliyor. Evet, topluluk adı. Topluluk ismi veya. Evet, demek ki aslında larlar eki almamış ama birden çok varlığı ifade ediyor. Bakalım hemen örneklerimize. Mesela orman birden çok ağacı ifade ediyor. Mesela sürü birden çok hayvanı ifade ediyor. Ordu birden çok askeri ifade ediyor. Demek ki larlar eki almamışlar ama birden çok varlığı ifade ediyorlar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Bu takım çok başarılı. Bakın buradaki takım birden çok oyuncuyu ifade ediyor. Anneme bir demet çiçek aldım. Buradaki demet birden fazla çiçeği ifade ediyor. Demek ki topluluk adı larlar eki almıyor ama birden çok varlığı ifade ediyor. Şimdi bul söyle etkinliğimizi yapalım. Adlarımızı okuyalım. Tekil mi, çoğul mu, topluluk adı mı hemen işaretleyelim. Kirazlar. Kirazlarda lar eki var. O zaman çoğul addır. Olay tekil ad bakın. Olay tekil ad. Grup. Grup birden çok insanı ifade ettiği için topluluk adını işaretliyorum. Aslan tekil ad. Bir tane aslanı ifade ediyor. Tavuklar çoğul ad, lar eki gördük. Anahtarlık tekil ad. Bakın sürü birden çok hayvanı ifade ettiği için topluluk adı. Samsunlular. Bakın Samsunlu desek bir tane insan. Samsunlular deyince birçok Samsunlu'yu ifade ettiği için buraya çoğul ad diyorum. Gökhanlar. Bakın Gökhan desek sadece bir kişiyi ifade ederiz. Ama Gökhanlar deyince onların ailesini ifade etmiş olabiliriz. Birden çok insanı ifade etmiş olabiliriz. O yüzden buraya da çoğul ad diyoruz. Şimdi konumuzla alakalı şeker sorumuzu çözelim. Yukarıdaki tablodan topluluk adı olan bölümler çıkarılırsa geriye kaç numaralı bölümler kalır? Şimdi ilk önce topluluk adlarını bulalım. Talebe tekil, sıvılar çoğul, ulus. Bakın birden çok insanı ifade ediyor. Ulus, millet. Burası topluluk adı. Şurayı şöyle işaretleyelim. Burası 3. Aile birden çok insanı ifade ediyor. Bunu da işaretliyorum. Takım birden çok oyuncuyu ifade ediyor. Bunu da işaretledim. Gelinler çoğul. Demek ki biz burada topluluk adlarını bulmuş olduk. Topluluk adı olan bölümler çıkarılırsa diyor. Yani 3 çıkacak, 4 çıkacak, 5 çıkacak. Geriye kaç numaralı bölümler kalır? 1, 2 ve 6 kalır. Hemen şıklara bakıyorum. 1, 2, 6 hangi şıkta? 1, 2, 6 C şıkkında, C şıkkını işaretliyorum. Şimdi de yeni nesil süper bir sorumuz var. Hemen ona bakalım.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen okuyoruz. Leyla öğretmen öğrencilerine çoğul ad ve topluluk adını öğretmek için sınıfın tabanına yandaki çemberi çiziyor. Bu şekilde çember çizmiş. Kaldırdığı öğrencilerden çoğul ad veya topluluk adına gitmesini istiyor. Şimdi öğrencileri kaldırıyor. Bu çemberde topluluk adları var, çoğul adlar var. Onlara gitmesini istiyor. Şimdi hemen çemberi inceleyelim. Bakın çemberi Leyla öğretmen 8'e bölmüş. Bakın 1 numarada arabalar var. 2 numarada jüri var. Bakın jüri birden çok insanı ifade ediyor. 3 koro yine birden çok insanı, yani şarkı söyleyen kişiyi ifade ediyor. Oyunlar çoğul. 5 aile, aile birden çok insanı ifade ediyor. Topluluk adı. 6 milli birden çok insanı ifade ediyor. 7 birden çok askeri ifade ediyor. Bakın ordu. 8 ise cetveller çoğul. Şimdi çoğulları gördük, topluluk adlarını gördük. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi ilk önce biz çoğul adları bir tarafa, bakın şuraya çoğul yazayım. Topluluk adlarını bir tarafa toplayalım. Çoğul adlar hangilerinde var? Bakın bir çoğul, biri buraya yazıyorum. 2 topluluk adı, buraya yazıyorum. 3 topluluk adı, 4 çoğul, şuraya 4 yazayım. 5 topluluk adı, 6 topluluk adı, millet topluluk adıdır. 7 topluluk adı, 8 cetveller çoğul. Evet, bu şekilde çoğul adları ve topluluk adlarını yazmış olduk. Şimdi şıklara bakabiliriz. A. Çift numaralarda yazan kelimeler çoğul adıdır. Çoğul adına bakıyorum. Bir tek, 4 çift, 8 çift. Demek ki bunu söyleyemeyiz. O zaman cevabımızı aslında bulmuş olduk. Bunu işaretliyorum ama B ve C'ye de bakıyorum. B, 1, 4, 8 numaralı kelimeler çoğul addır. 1, 4, 8 çoğul. Doğru. C'ye bakıyorum. 2, 3, 5, 6, 7 numaralı kelimeler topluluk adıdır. 2, 3, 5, 6, 7 topluluk adıdır. Doğru. Demek ki B ve C doğru. A yanlış, yani söylenemez. A'yı işaretledik. Şimdi de harika sorumuz var, ona bakalım. Yukarıda özel ad olan kelimelere çarpı koyarsak sonuç nasıl olur? Şimdi bakalım özel adları bulalım. Bursa özel addır. Çarpı koydum. Çünkü şehir adları özel addır. Çiçek tür adıdır. Çarpı koymuyorum. Çince dil adları özel addır. Japonca özel addır. Dil adları özel ad. Anne özel ad değildir. Tür adıdır. Devam edelim. Gazi Sokak özel addır. Özel ad olanlara çarpı koyduk. Tür adı olanlara çarpı koymadık. Şimdi şekle bakıyorum. Hemen aşağıdaki şıklarda arıyorum. Bakın A değil, B'de bakın bu şekilde görüyorum. Yukarıdakiler çarpı atılmış, aşağıdakilere çarpı atılmış. B şıkkını işaretliyorum. Bu sorumuzla birlikte bugünkü konumuzu bitirmiş olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.